Ve emhu fî seyyiat. Allah Recep ayında günahları siler. E kimin günahını siler? E günah yapmayacaksın. Eskilere de tevbe edeceksin. Onları siler. Ama sen günaha devam. O sana ne Recep ayından? Bu sefer Recep ayı senin aleyhine işler. Haram ayın hürmetini bozduğun için camide içki içmek gibi, Kabe'de zina etmek gibi zaman bakımından haram olan bir ayda, hürmeti kat kat olan bir ayda sen dümdüz devam edemezsin. Edersen senin günahın nasıl silinecek? Ve tüstecâb fî da'vat. Recep ayında dualar yüzde yüz kabul edilir. Ama kim için? E beş vakit namaz kılmayan, haramdan sakınmayan, dua ettim kabul olmadı. Senin ne demeye ne hakkın var? Beş vakit namazın farzlarına en azından riayet etmeyen, vakti vaktine kılmayan adamın hiçbir ameli kabul edilmez. Hiçbir amel. Elâ lâ zekâte limen lâ salâte le. Zekat bile verse kabul edilmez. Ama tabii zekatını versin ver. Ben namaz kılamıyorum ama zekat vermeyeyim mi? Ver. O ayrı borç, o ayrı borç. Ama kabul edilseydi çok sevap alacaktın. Şimdi sen borcun düşüyor ama namaz kılmadığın için zekat da kabul olmaz diyor hadis-i şerif. E namaz kılmayan duası kabul edilir mi ya? Beş vakit namazı kılmayan ne, ne yapacak? Yatacak yeri yok. Yatacak yeri yok, kitapta yeri yok. Mutlaka beş vakit namaza söz vereceğiz. Ve Recep ayında harama hürmetine tevbe edeceğiz. En dar zamanda bile, en zor zamanda bile, en vakti yok diyen bile en azından farzları mutlaka kılmak zorunda. Bunsuz hayat yok. Ve yuferracu fil kurubatu. Recep ayında bütün sıkıntılar tefric edilir. Yani ne kadar bela, musibet evin için, ailende, malında, canında dua etmeyi bileceksin. Allah'a yalvarmayı bileceksin. İşte onun mübarek gecelerden bu dua için yüzde yüz, çünkü dua kabul edilirse sıkıntın açılır. Ne sıkıntın var? İşim yok. Ne sıkıntın var? Eşim yok. Eşi olanın senden fazla sıkıntısı var. Neyse idare et durumu. Ondan sonra ne sıkıntın var? Çocuğum yok. Çocuğu olanın senden fazla sıkıntısı var. Neyse sen yine geçmiş olsun. Efendim nedir derdin ne ya? Arabam yok, atım yok, avradım yok, uşağım yok, kuşağım yok. E benden isteme, Allah'tan iste. Ves'elullah min fadlihi diyor Allah. Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde. Benim fazl-ı keremim geniştir. Ben çok zenginim. Herkes isteyenden kızar. Ben istemeyene kızarım Allah buyuruyor. İste. İste. Ne zaman iste? Namaz yok, abdest yok, yolun ortasında karılara kızlara bakarken Allah'ım bana daha böyle bir karı var bilmem ne. Ulan sana ne yapacak Allah ya? Sana bir soba.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tamam, gidersin abdest alırsın, beş vakit namazı kılarsın, bir hacet namazı kılarsın. Ya Rabbi bana fiziğini de beğendim, ahlakını da beğeneceğim, bana bela olmayacak, dünya ahiretimde salihayı bir yoldaş olacak, bir eş nasip et dersin. Sokağın ortasında karıya bakarak dua mı edilir ya? Ne namussuz adamsın. Onun için Recep ayında dualar kabul edilir. Kabul edilir de kiminki kabul edilir? Vakti var, saati var, edebi var, şartı var, abdesti var, namazı var. Ya ben direkt isteyemiyor muyum hoca ya? Abi direkt de istersin. Ama beş vakit namazı kılmayanın ki kabul olmaz. Birinci mesele bu yani. Recep ayında kabul olur. Peki Recep ayında özellikle ne zaman kabul olur? Beş gecede dua asla reddolmaz, sahih hadis var. Bütün kaynaklarda geçiyor. İmam Şafii'nin rivayetiyle, Abdurrazzak'larda, efendim şurada, burada, Beyhaki'de her yerde geçiyor. Bu hadisin kaynağı çok. Beş gece. Birisini kaçırdınız. Salıyı çarşambaya bağlayan ilk geceydi. Bir geri. Dün gece değil, evvelsi geceydi. Biz kaçırmadık elhamdülillah. Size de dua ettik ama. Ben size de dua kattım. Ancak kendiniz de dua edebilseydiniz daha iyi olurdu yani. Ben yiyince sizin karnınız doymuyor çünkü mesela. Ama gece, o gece senede bir kere. Recep'in ilk gecesi geçti. Hamsü leyâli lâ turaddu fîne da'va. Beş gecede dualar geri çevrilmez. Bir, evvel leyleti min Recep, Recep'in ilk gecesi. Geçti. Geçmiş olsun. Perşembe sohbetini dinlemeyenlere bu da kapak olsun. Çünkü ben belirttim. Bütün hadisleri okudum. Canın, malın, her şeyin muhafazası, yirmi rekat namazı hepsini anlattım. Dinlemez, sohbet dinlemek diye bir şey yok. Ondan sonra anca herkes diyor ki yatarken seni dinliyorum. Lan ben nenni mi söylüyorum? Bütün millet şu anda alışkanlık olmuş, benim sesimi duymadan uyuyamıyormuşlar. Nasıl bir şey çıktı böyle? Bu da yeni çıktı. Evvel yok idi iş bu rivayet, yeni çıktı diyor ya. Bu nereden çıktı ya? Yahu diyor, ondan sonra diyor, uyuyamazsam diyor, tekrar bir daha dinliyorum diyor. Ya sen uyku hapı alsana kardeşim, ben uyku hapı mıyım? Peki tamam da sen uyurken dinliyorsun, ne zaman amel edeceksin ya? O uyu, uyumak için beni dinliyor. Beni uyanmak için dinle. Uykuyu kaçırmak için dinle. Sohbeti dinle. Efendim fırla. Doğru abdesthaneye. Doğru seccadeye.
Herkes diyor ki, o diyor benim kocam seni dinlemeden uyuyamaz, o diyor benim karım seni dinlemeden uyuyamaz. Bütün görüştüklerim herkes böyle söylemeye başladı bugün. Havaalanlarında, havaalanlarında. Ben de şaşırıyorum bu işe. Allah'ım bu milleti hâb-ı gafletten ikaz eyle ya Rabbi. Sohbetleri hiç kaçırmadan dinlemelerini nasip eyle. Amel etmeleri nasip eyle ya Rab. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab.